Hacı Reşit.
Yok yok. Ahmet Fatih Ali'nin oğlu.
Ha, onlar mı gönderdi?
Ha ona gelmişler. Reşo muhtar ya, Reşo ikili. Var bizim köyde.
Ha, tamam.
Gelmiş ona yani bize babam, he, babam bile vermedi gelmiş.
Emniyete teslim etmiş. İyi iyi.
Muhtara vermiş ki götür ver. İşte geldi
Ya keşke onu hiç almasaydılar.
babam da Reşo'yu dövdü söyledi ki sen niye aldı ki bana getire böyle.
El salla. Reyting rekorları kıracaksın, el salla.
Dayı kıracak reyting rekoru.
Ha, doğrudur.
Köşeyi unuttum ben de.
Sen kaç tane vuraydın o zaman?
Yengeyi nasıl kaçırdın? Gül yengeyi.
O yengeyi ben istedim kaçırdım.
Adam vururdu ne?
Ha, bak bunları çek, bak nasıl çekiyor.
Ben kendim getirdim istedim.
Bana kız kahane.
Hüseyin dayı da çektik,
Sen kendin mi istedin be?
Hoca Hasta Ali Efendi
biraderi de çektik.
Dün akşam anlatıyordu işte
kesin yolda kılık
Her var.
yan canda.
mekan.
Şş, bana bak.
Başkasını kaçırmaya
Ben
İkinizin de resmi
gidiyor.
yengeyi kendim getirdim istedim.
geldi buraya. İkinizin.
Başka anlatıyorlar hikayeyi.
Hüseyin dayıya bak bak. Hüseyin dayıya bak.
Hmm.
Aa, Hüseyin dayı kehlibar gibi bak burada.
Bak görüyorsun.
Ha.
Tespih iş yapar.
Hele sen gelişine bakaydın.
40 tane kız benim peşimdeydi.
Vallahi çekti ha.
Aa.
Bak şu kamerayı gördü başladı. 40 tane kız benim peşimde.
<laughs> Ulan güzel çıktı Hüseyin dayı be.
Anlat dayı, çekiyorum.
Valla çok güzel çıkmış.
Çok ya çok güzel çıktı.
Ona ben efendiyim ya.
Görset görset. Bak.
Eskiden
Fıstık gibi oldu ya.
adam çok yakışıklıydı.
Ee.